Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Musa. Evet, ev yapacağız. Koyun çekil ya. Evet, ilk önce gidelim. Sen git. Oğlum sen kimsin? Evet, evimizi bakın şuraya yapacağız. Yuvarlak içinde gösterdim. Ben biraz yaptım da dedim video çekeyim. Sizleri düşünüyorum yani. Evet. İyi. Ay, çok terledim. Ne yapacağımı şaşırdım ya. Arkadaşlar şimdi günün birinde bir çarşıya çıktım. Bir çarşıya çıktım işte. Hani yıllar yıllar 2 yıl önce attığım videoda hani Japonları görürseniz istediğinizi yapın demiştim ya. Gerçekten öyle oldu. Ben bir tane Japon gördüm. Ama şiddet uygulamıyoruz yani. Şiddet günah bir şeydir. O yüzden asla şiddet uygulamıyoruz dedim. Ama bilmiyorum da Japonca ya da Çince konuşmayı bilmiyorum. İşte ama Türkçe konuştum işte. Neden böyle yapıyorsunuz? Sonra işte sonra yap <laughs> Allah Allah Allah. Konuşuyorlar, saçma saçma konuşuyorlar. Ama çok sinirlendim var ya. Ay, eyvah. Şarj az kalıyor. Şarjımız da çok uğurlu bir sayı. 15. Evet, şarja takayım bir. Nerede bunun şarj aleti? Ana. Şarj aleti yok. Büyük ihtimal burada. Evet. Buradaymış. Hemen bir saniye bekleteceğim sizi. Şarjı az kaldı da şarja takıyorum. Evet. Sonra işte ama sinirim bozuldu yani böyle. Öyle böyle değil. Sonra işte çocuğa vuracaktım ama vurmadım bakın. Şiddet uygulamıyoruz dedim. Vurmuyorum ya. Abi normalde benim ona vurmam gerekiyordu ama vurmadım ben. Neden? Şiddete hayır diyoruz. Yani yanlış yere koyduk.
Evet. Tamam. Şurayı hemen ben şöyle mi yapsak? Bana ne ya, hiç uğraşamam. Ama sizler önemlisiniz. Normalde ben dedim. Video çekmeyecektim ya. Dedim işte neden video çekeyim dedim. Sonra aklıma siz geldiniz. YouTube kanalım oldu aklıma geldi. Arkadaşlar bu 2 yıldır video atamadım. Neden diye sorarsanız <laughs> kaplumbağa deden. Şaka değil, şaka şaka. Neden diye sorarsanız şimdi ben bir YouTube şifrem vardı. Onu unuttum. Şimdi daha dün akşam buldum onu. Hemen video çektim. Toplam yani 7-8 video falan attım. Ama lütfen bakın, ben sizin için uğraşıyorum. Bu oyunu neden oynayayım yoksa yani? Değil mi? Ne işim gücüm var. Neden boşuna şarjımı harcayayım? Değil mi? Ama bakın ben sizin için bakın o kadar destek yani emek veriyorum. Siz de be bir like çok görmeyin. Lütfen. İler bakın artık kocaman bir aile olacağız. Benim sınıftaki arkadaşlarım herkes bana abone ama siz de olursanız sevinirim yani. Bunu diyorum, başka bir şey demiyorum. Olduysanız Allah razı olsun yani. Onu diyorum, başka bir şey demiyorum. Ve evimizi yapalım. Atmadı like ve abone de atmadıysan canın sağ olsun. Ne diyelim başka? Cam yapacağım buralara. Nasıl oldu? Güzel oldu da. Şuraya şey yapalım. <laughs> Tamam. Şimdi eyvah gece oluyor. Gece olmadan hemen yapalım ya. Allah'ım Allah'ım. Arkadaşlar ben şeyde atacağım yani YouTube kanala. Challenge'lar falan. Yani merak etmeyin. İyi. Gece oluyor. Yatağımızı şuraya hazırda bekletelim. Birkaç tane meşale koyalım. Işık gelsin. Biraz aydınlık olsun da. Nerede oldunuz?
Yatağımız hazır, baksanıza. Oy. Evet, gece olmaya başladı. Bence ben bir uyuyayım. Sabah olunca da geliriz, hemen devam ederiz. Arkadaşlar şurayı görebiliyor musunuz? Bakın. Şurada yeşil bir nokta var. Bakın bak bakın buraya. Burada. Vallahi görebilen gördü. Onunla ben ilgilenemem. Ama vallahi. Bir dakika, şu meşaleyi alalım. Biz daha demin orada nasıl yaptık? Bir tane böyle koyduk. Bir tane de şöyle koyalım. Bak şuraya koyalım. Bir tane daha koyalım. Aha buyurun. Bir dakika. Oyun hatası olmalı. Aman. Bana ne zararı var? Oyunun azizliği işte arkadaşlar. Oyunun azizliği. Tamamen. Şöyle 3 tane blok koyacağız yan yana. Şu an hiç anlamış durumda değilim. Aa, kapıyı nereye yapacağız? Kapıyı tam şöyle şuraya yapalım mı? Ortaladık mı? Ortaladık. Şimdi kapı alalım bir. Hangi kapıyı alalım? Bence şu kapıyı alalım. Biraz kararsız kalıyorum. Özür dilerim.
Bakın nasıl oldu. Bir dakika. Heh. Şuralara cam yerleştirelim. Cam alalım. Güzel oluyor ya. Bence çok güzel oluyor. Oo, bence çok iyi oldu ha. Ölmez. Hayır kaldı. Tamam bakın. Üst katını da yaparım ben şimdi fıçı fıçı. 2 saniyede yaparım. Arkadaşlar şöyle bir yer yapacağım. Ben burayı böyle yapmayı çok seviyorum. Yatak odası mesela illa yukarıda olacak benimki. Veya sizi bilmem de illa yukarıda olacak. Ve şöyle bir yer yapacağım. Ve böyle yatak odamın manzarası olacak. Yoksa olmazsa olmaz. Ben öyle seviyorum. Ama sizi bilmiyorum. Siz başka seviyor olabilirsiniz. Size bağlı. Bir dakika. Karıştırdık biraz. Bakın. Burayı böyle cam yapacağız hep. Anlatabildiysem iyi. Oo. Yalnız biraz zor olacak. Arkadaşlar bir sessizlik oldu. Ey. Video yalnız çok uzun sürüyor. Ne yapalım? Cansınız. Sizi sevdiğimi unutmayın ha. Sakın.
Hı. Tamam. Yalnız gözüm kamaştı. Bakın biraz karıştırıyorum. Gözüm kamaştı. Üstten girelim. Hop. Hı. Tamam. Tamam buyurun. Benim en sevdiğim oda. Bak geleceksin. Buradan manzarayı izleyeceğim böyle. Yatak odasını şöyle yapacağım. Tamam. Kitaplık arıyorum. Ben bakarım.
Ben bakayım, ben hep geldim zaten.
Allah kapı çalmıştı arkadaşlar. Hemen ona gittim. Nerede? Burada. Benden önce bulanlar varsa yorumlara yazsın. Arkadaşlar çok güzel ya. <clears throat> Gelin buradan böyle. Kapı da kapalı. Ne güzel. Şimdi koltuk yapalım. İlk önce şu üst katı halledersek iyi. Arkadaşlar ben videoyu durduruyorum. Videoyu durduruyorum arkadaşlar. Şu camları yaptığımda yeniden açacağım. Evet arkadaşlar, evi tamamladım ben. Şöyle girelim. İçine biraz bir şeyler ekleyeceğim de. Bakın. Şimdi buraya bir merdiven yapalım değil mi? Merdiven çıkışı şuradan olsun.
Ah. Evet, hemen merdiven alalım şuradan. Neredeydi o? Merdiven, merdiven, merdiven. Bulanlar var mı? Ben bulamadım. Merdiven nerede ya? Bence merdiven bu. Sizce? Allah, inekçik geçiyor. Evet, buymuş bakın. Hayır. Şuraya da koyalım bir tane. Evet. Buraya bir balkon yapalım ya. Sizce? Bak. Bakın burası yatak odası. Buraya da balkon yapsak mı? Yapalım ya. Bence yapalım. İyi olur. Kapımızı koyalım. Door. İngilizce de kapı demekmiş. Ben bunu biliyordum da. Allahu Ekber. Aziz Allah. Abi nereye gideceksin? Hı?
Tamam.
Antrenmana. Benim şu videoları 2 dakika yükledim ya.
Abi sen yükleyebilirsin aslında.
Ben yükleyemiyorum.
YouTube'a gireceksin abi. Kanalıma basacaksın. Yükle diyeceksin. Sonra galerindeki videoyu
Ama öyle olmuyor işte.
nasıl oluyor ben bilmiyorum ama.
Ben denedim öyle.
Tamam o zaman nasıl ben de bilmiyorum.
Sen daha iyi bilirsin. Şimdi bence şu renk yapalım. Şuradan kolları var. Evet. Hı. Arkadaşlar bakın balkonu da yaptım. Masada yapsak mı? Aa, yapalım yapalım. Masada yapalım. Yapabilirsek. Hı. Tamam. Masayı da şuraya yapalım. Yok, masa buraya olmuyor. Arkadaşlar bakın aynı zamanda balkon, bir de burada bizi yağmurdan koruyor. Çok güzel bir mantık.
Ama yalnız zaten uzun video istiyordunuz. Alın size uzun video, ne güzel. Şimdi ne yapalım, masa yapalım. Şuraya bir iki tane koltuk koyarız. Koltukları daha sonra koyarız. Bakalım neredeydi? Biz ne alacaktık? Tamam, buldum. Bir tane yün arıyor. Yün. Hı. Şu maviyi alalım. Nasıl? Bir de şuradan şu taş yerine şunu alalım. Ve Allah.
Ben çıkıyorum, babama söylersin.
Tamam, babam uyuyor ama. Bakın masa yaptım şuraya. Uy, çok güzel oldu ya. Şimşekler çakıyor. Arkadaşlar korkuyorum. Evet. Yatak yerine şunu alalım. Koltuk yapalım yani. Yalnız şarjı 24 ha. Şarjda şarj alıyor. Ama koltuğu şöyle yapsak he. Bakın koltuğu 4 kişilik yapacağım. Olmadı olmadı. Kafamız. Hı. Yalnız çok pis şimşekler çakıyor. Hı. Nasıl oldu? Eşit olmadı. Oldu mu? Hı, buyurun. Tamam. Bir kapatalım da soğuk girmesin.
İyi, şuraya ışık alsak. Arkadaşlar şimdi ben bir kere hasta oldum, video çekiyordum. Birisi de benim arkadaşım dedi ki hala video mu çekiyorsun dedi. Ben de dedim işte benim takipçilerim bu kadar ucuz değil dedim. Sonra gittim geldim video çektim devam ettim yani. Önemlisiniz arkadaşlar ya. Allah Allah, önemlisiniz dedim. Çok önemli olduğunuz için ben bu videoları çekiyorum. Yoksa neden çekeyim? Yani. Oy, gece de olmuş he. Gece olmuş. Korkuyorum. Korkuyorum. Neyse yarın devam ederiz. Arkadaşlar yalnız video çok uzun oldu ya. Bir durduruyorum. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Ama yalnız evi tanıtmak istiyorum ya. Bakın bakın çok güzel oldu. Burada köpeklere kulübe yaptım. Benim burada köpeklerim var. Az bir şey kaçtı. Ne lan? Bakın şurada bir mağara var. Hayır onda. Bakın ama tabi yağmur yağmayacak mı hiç bu oyunda? Tabi köpekleri de düşünün. Bakın üstüne destek yaptım. Şimdi gelelim evimizin içine. Köpekçik girmiş. Köpekçik çık. Çıktı mı? Çıktı. Köpekçik girmemiş mi ya? Eyvah arkadaşlar, şuraya cam koymamışız ya. Evet, gördüğünüz gibi burada Aman. Oğlum çok sinir oldum. Bu kadar uğraştık. Evet bakın burada bir masamız var. Böyle. Güzel oldu ya. Burada ama yalnız bu yatak odamız var. Geçeceğiniz, yatacağınız, alacağınız telefonu buraya dönüksünüz. İskelet var. İskelet var. Sonra balkon burası. Aklıma bir şey daha geldi. 2 dakika yapabilir miyim? İzin verirseniz teşekkür ederim.
Ay, çok yoruldum. Arkadaşlar tabii siz buna 25 dakika falan olarak izliyorsunuz. Ben buna var ya atmıyorum. 2 saat falan uğraştım. Gerçekten bakın. O kadar emek veriyorum ya. O kadar. Bir dakika. Çiçek arıyorum. Çiçek yok mu bu oyunda? He, var. Evimizi biraz şey yapacağız. Bunun yerine evi biraz süsleyeceğiz ya. Öyle yok ya. Yok ya. Mesela bunun yerine şeyi alalım. Cam yerine başka çiçek var. Bunu alalım. Bu çiçek yerine bunu alalım. Bunun yerine şu mavi şeyi alalım. Bakın ne kadar kolay. Köydeki en güzel ev benim. Böyle. Ben yani emek veriyorum arkadaşlar. Lütfen. Ayıp oluyor. Bu da bir şey dut herhalde. Böyle koyayım. Oğlum gidin lan. Kaçtınız. Sizleri öldürmeyeceğim. Çünkü ne demiştik? Bizim kanalımızda şiddet yok dedik. Sonra iyi. Oğlum gidin lan. Hoş, hoş. Arkadaşlar köydeki en güzel ev benim he. Vallahi hava atmıyorum da. Lop. Şşt, git. Allah, kapıyı açtık yanlışlıkla. Arkadaşlar görüyorsunuz. Benim hatam. Evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Tabii 2 saat 3 saat uğraştıktan sonra sonuna geldik tabii. Burada videonun amacı ev yaptık arkadaşlar. Kulübe yaptık. Her şeyi yaptık. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ve bu arada lütfen abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Siz bu videoyu 28 dakika izleyeceksiniz ama ben bu video için 3 saat uğraştım.